Bir gün, akşam geç saatlerde tek başıma korku filmi izledim. Canavarlar, yaratıklar, karanlık şeyler. Gerçekten korkmuştum ama nedense izlemeye devam ettim. Sonra uyumaya gittim. Ama işte o hata burada başladı. Çünkü bu sadece bir rüya değildi. Kabustu. Okuldaydık. Tahta bir anda çatladı ve üstünde bu yazı çıktı. Maskeli adam kontrolü ele geçirdi. Herkes bağırıyordu. Gittik. Annemle birlikte yemek yiyordum ki bir anda cam çat diye patladı. Sopalı bir yaratık içeri daldı. Ardından yüz tane zombi ve bir tane siyah ayakkabılı vampir. Ne olduğunu anlayamadan savaşa girdik. Savaştık, savaştık. Ama hala korkuyordum. Dedim ki, anne, bunlar ne zaman gelecek? Annem sadece duvara baktı ve dedi ki, duvarda hep eridim yazıyor, fark ettin mi? Sopalı vampir bir daha geliyor, sonunda bir anda hepsini yok ettik. Ve ben ter içinde uyandım, gözümü açar açmaz sadece şunu dedim. Allah'ıma şükürler olsun, bir daha asla korku filmi izlemeyeceğim.